Şimdi şikayet edip duruyor gibi olmak istemem ama ding, sürekli içinde farklı farklı şeyler olan kasaları açmanız için hatırlatmalar yollayan oyunlar, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, su içmenizi söyleyen uygulamanız, beğeniler, yorumlar, envai çeşit uygulamadan mesajlar. Aa, yeter artık. Peki tamam, şu an sakinim. İlk olarak bildirimleri kapatalım. Son ne bileyim otuz yedi saniye boyunca kaçırdıklarınıza ve yaşananlara tıklatmaya çalışan kırmızı uyarılara da son. Ya da sabah açtığınız zaman daha afyonunuz patlamadan bam diye karşınıza çıkan Twitter bildirimlerine de son. Yoksa geceden kendinize sözünü verdiğiniz sabah koşunuzu kaçırabilir, ev arkadaşlarınızla kahvaltı esnasında keyifli bir sohbete güle güle diyebilir ya da işe geç kalmamak için acele etmek zorunda kalabilirsiniz. Gün içinde bildirimlerinizi, mesajlarınızı ve oyun güncellemelerinizi kontrol etmek için telefonunuza baktığınız özel bir zaman olabilir. Ancak bunu her yarım saatte bir ya da daha sık yapmak, aman ne diyeyim, çok yorucudur. <laughs> Masaya atlamaya çalışan şu kediye bir bak. Of, bu gerçekten çok komikti. Of, video bitti. Neyse ki sırada köpeklerin komik anıları videosu var. <laughs> Yani sıkıntı yok. Yalnız saat kaç olmuş ona bir bakayım. Bir dakika. Ne? Son iki saat boyunca video mu izliyordunuz? Bu kadarı da fazla ama. En iyisi bir an önce internetimizi kapatalım. Evet, çevrim dışı modda ne kadar çok işinizi halledebilirseniz gün içinde dikkatiniz o kadar az dağılır. Zaten aptal telefonun da bütün amacı budur. Onu ihtiyacınız oldukça kullanırsınız ve telefonunuzda ne kadar vakit harcadığınızı unuttuğunuz o aşağı doğru kaydırma deliliğine kapılmazsınız. Tahminimce telefonlarımız çok akıllı olmaya başladığı zaman bizi tam olarak bu hataya düşürmeyi başarabiliyorlar. Ne yazık ki çoğumuz bundan nasıl uzak durabileceğimizi bilmiyoruz. Haritaları, ilgi çekici podcastleri, müziğinizi ve sıklıkla ihtiyaç duyduğunuz şeylerin hepsini telefonunuza indirin. Çevrim dışı modu beyninize baya baya güzel ve hak edilmiş bir tatil fırsatı vermeye benzer. Hah şöyle. Bu arada son bir şeyde daha işi basitleştirmenin zamanı geldi. E-postalara son. Bu bir alışkanlık haline geldi ve bunu fark edemedik bile. Neyi mi? Sosyal medya platformlarında gezindikten sonra bir de otomatik olarak mailinizi kontrol etmeyi. Hem de saat kaç olursa olsun. Bazı durumlarda bunu yaptığınız için işinizden kopmayı bile başaramazsınız. Bir iş arkadaşınızın geri dönüşü ya da patronunuzdan gelen acil etiketli bir istek, o sırada yatağınızda yatıyor olsanız bile ekstra birkaç saatlik daha ekran süresi anlamına gelebilir. Ya da olası bir müşteri sizi telefona kilitler. Durum ne olursa olsun bir kere gördüğünüz bildirimi bir daha hafızanızdan silip görmemiş gibi yapamazsınız. Ancak bu genellikle yarına kadar bekleyemeyecek kadar acil bir durumda olmaz. O yüzden işinizi sabaha bırakın. Telefonunuza düşen e-posta bildirimlerini dinleyip kontrol ederek güzel bir film akşamını ya da arkadaşlarınızla yediğiniz yemeği bölmeyin. Aynı şey zaman israfı olan diğer uygulamaların bildirimleri için de geçerli.
Aramalar, mesajlar, fotoğraflar, haritalar. Bunlar aptal telefonunuzda da ihtiyacınız olabilecek ve hayatınıza çok da sekte vurmadan kullanabileceğiniz şeylerdir. Sizi ekrana bağlayan sosyal medya, haber uygulamaları, oyunlar ve eğlence uygulamaları ise akıllı telefonlarınızın size özel hediyesidir. Sanki şöyle sürpriz diye bağırırlar. Boş saatlerinizi çalmaya, sizi yapmanız gereken işlerden alıkoymaya ve kendinize verdiğiniz bütün sözlere ket vurmaya gelirler. Yani aslen gerekli olan uygulamalar neyse de o fazladan uygulamalar yok mu? İşte onları gününüzün sadece belli bir kısmında kullanmalısınız. Hey, şu geçen olan olayı gördün mü? Dur, bunu sana göstermeliyim. Oho! Bu konuşmayı kaç kere yaşadığımı saymam bile imkansız. Bunun hemen akabinde daha ne olduğunu bile anlamadan kendimi elimde telefonumla arkadaşıma göstermeye çalıştığım salak haber yazısını bulmak için tarayıcıyı kaydırırken bulurum. Onların da telefonları ellerindedir ve bana günün olaylarını göstermeye çalışırlar. Sessizlik içinde boyunlarımızı kasarak birbirimize aslında ilginç bile olmayan ama dikkatimizi sadece ucundan çekebilecek saçma şeyler göstermeye çalışırız. Size de tanıdık geldi mi? Mesela bir arkadaşınızla sosyalleşebilecekken haberleri okumak ya da kahvecide çalan şarkının sanatçısını bulmaya çalışmak gibi. Ya da o kadar çok kaydırmışsınızdır ki o kahve randevusu haftalar boyunca ertelenmiştir. Arkadaşınıza hep zamanınız olmadığını söylersiniz. Ama belki de tarayıcınız gün boyu açık kalmak yerine gün içinde özel bir zamana sahip olsa daha iyi olur. İlginizi çeken şeyleri bir kenara yazın ve onlara daha sonra bakın. Her ne kadar bazen ihtiyacınız olsa da kullanmadığınız zaman uygulamalarınızı silmek ama sonra ihtiyacınız olduğunda onları yeniden yüklemek çok sinir bozucu bir süreç olabilir. Bu yüzden şöyle bir durun ve hmm, bu gerçekten de ihtiyacım olan bir şey mi diye ikinci bir defa düşünün. Kısacası ya App Store'u kaldırın ya da ilk bakışta göremeyeceğiniz bir yere saklayın. Bu eğer çok zorsa veya sürekli olarak uygulamaların cezbediciliğine yenik düşüyorsanız telefonunuzu adeta aptallaştıran bir uygulama kullanabilirsiniz. Simpler App Launcher, akıllı telefonunuzun ekranında birkaç basit uygulamayı tutarak onu eski tip bir görünüşe çevirir. Evet, eski tip ekran görmek garip bir his olabilir. Hatta ilk başta telefonunuzun bozulduğunu bile düşünebilirsiniz. Ancak buna alıştıktan sonra eskiden dikkatinizi dağıtan onca uygulama varken herhangi bir işinizi nasıl halledebildiğinize bile şaşıracağınıza emin olabilirsiniz. Bildirimleriniz dedeniz şunu beğendi diyebilir ama artık kapalı oldukları için siz onu görmezsiniz bile. Telefon alarmına gelecek olursak, bu özellik aptal telefonların bir parçası değildir ve hazır eskiye dönmekten bahsetmişken çalar saat diye bir şeyin halihazırda olduğunu da unutmamak gerekir. Bu sayede her şeyi sadeleştirme işini de çok daha kolaylaştırabilirsiniz. Sabah telefonu görmezsiniz, uyumadan önce de telefon yoktur. Eski usul kaliteli uykuya dönülmüştür. Ne güzel ama! Uzandığınız yerde o akşamüstü saatlerini nasıl tekrar sevdiğiniz işleri yaparak dolduracağınızı düşünürken gözlerinizin önüne dedeniz gelir.
Sana milyon kere şu telefonunu bırak dedim. Onunla çok fazla oynuyorsun. Peki dedeciğim, bu sefer haklı olabilirsin. Sadece bu seferlik. Bir yandan da iyi güzel de bir adım uzağımda bu kadar gelişmiş teknoloji varken neden aptal telefonu kullanayım ki? Neden geri adım atayım ki diye düşünebilirsiniz. Şöyle diyeyim, nüfusun yaklaşık yüzde altmış altısı nomofobi belirtilerine sahip. Bu tabir, mobil telefona erişim olmaması fobisi anlamına geliyor ve insanların telefonlarının her zaman yanlarında olmamasından korktuklarını gösteriyor. Evet, bu her üç kişiden ikisinin telefonlarından ayrılamaz olduğu anlamına geliyor. İnsanların yüzde yetmişinden fazlası telefonlarının yanında uyuyor. Size de tanıdık geldi mi? Gecenin bir yarısında uyandıkları zaman çoğu insanın yaptığı ilk iş telefonlarını eline almak oluyor. Hatta bunların yüzde üçü uyuduğu sırada bile telefonlarını ellerinde tutuyor. Çoğu Amerikalı mesajlarına sadece bir dakika içinde cevap veriyor. Konusu açılmışken ekleyeyim. İnsanların yüzde yetmişi lavaboya giderken telefonlarını yanına alıyor. yüzde yirmisi ise akıllı telefonlarına biraz ara vermek yerine bir hafta boyunca ayakkabısız kalmayı tercih ediyor. Ortalama olarak insanlar telefonlarına günde iki bin altı yüz seferden fazla dokunurken nüfusun yüzde onuna denk gelen aşırı kullanıcılar beş bin dört yüz seferden fazla dokunuyor. Bu işin ucu nereye dokunur bilmem ama korkunç yerlere dokunmaya gidiyor olduğu aşikar. Araba kazalarının yüzde yirmi beşi insanlar seyir halindeyken telefonlarını kullandığı için gerçekleşiyor. Sizi yılın her günü ve saati takip eden bir gölge olduğunu hayal edin. Sürekli sizinle olan, nereye giderseniz takip eden, ne yaparsanız yapan ve sizi bir dakikalığına bile yalnız bırakmayan bir gölge. Evet, işte bu, telefonunuz. Çünkü akıllı telefon kullanıcılarının yarısından fazlası telefonlarını asla kapatmıyor. Brezilya en çok akıllı telefon kullanımı olan ülke. İkinci sıra Çin'e giderken üçüncü sırada Amerika Birleşik Devletleri bulunuyor. İnsanların yüzde elli sekizi akıllı telefonlarında ya da benzer cihazlarda harcadığı zamanları kısaltmaya çalıştıklarını kabul ediyor. Ancak bunların sadece yüzde kırk biri bu konuda başarılı olduğunu söyleyebiliyor. Ortalama bir insan telefonunu uyanık olduğu saatlerde her on iki dakikada bir kontrol ediyor. Ayrıca akıllı telefon sahiplerinin yüzde seksen beşi aileleri veya arkadaşlarıyla takılırken de telefonlarına bakmaktan kendilerini alamıyor. İnsanlar sosyal medya platformlarında her gün yüz kırk dört dakika harcıyor. Bu tempoyu devam ettirecek olursak hayatımız boyunca yaklaşık beş yıl ve dört ayımızı sosyal medyada kaydırma yaparak harcamış olacağız. Bu şekilde işe yarar bir şey yaparak harcayabileceğimiz neredeyse beş buçuk yılı israf edeceğiz. Aman tanrım, bana inanmıyor musunuz? Peki öyle olsun ama sizi bir iddiaya çağırıyorum. Bu videoyu tekrar izleyin ve her akıllı telefon değişimi tenis topuyla değiştirin. Ciddiyim, çok eğleneceğinize de eminim. Sonra da bir bakın bakalım, değişiklik gerekiyor mu? Sonuç hakkında düşündüklerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.